Efendim, cinler hangi şekillere girebilirler? Cinlerin yiyecekleri nelerdir? Ve cinler insanların sofrasına oturabilir mi? Sanıyorum evinizde rahat beni dinlersiniz. Korkmanıza gerek yok. Cinlerden korkmayın, cinler sizden korksunlar. Siz onları kendileriyle meşgul ediniz. Onları kendileriyle meşgul ederseniz cinler sizinle meşgul olamazlar. Hakikaten cinler zayıf yaratıklardır. Siz onlardan çok daha güçlüsünüz. Niye onlardan daha güçlüsünüz? Çünkü cinler hakkında sizin elinizde onları tanıtan ayetler vardır. Onları tanıtan hadisler vardır. Onların zafiyetini biliyoruz ve biliyoruz ki onların şerrinden, Allah'a sığınandan uzak dururlar. Bir defa evinize girdiğiniz zaman, eve giriyorsun, kimse yok, bomboş. Eve girerken Bismillahirrahmanirrahim dediğiniz zaman, eve selam verdiğiniz zaman, Allah'ın selamı üzerinize olsun dediğiniz zaman, orada ne kadar kötü varsa, kötü yaratık varsa hepsi sağdan soldan giderler. Pencereden, kapıdan kaçarlar. Şimdi siz Allah'ın adıyla girdiniz oraya. Allah'ın adını söylediniz. Sofraya oturduğunuzda Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dediğinizde sofrayı bırakıp kaçarlar. Demek ki sizin elinizde çok güçlü bir silahınız var. Manevi, psikolojik olarak sizi güçlü kılacak olan bir silah var. O silahı doğru kullandığınızda, onların şerrinden Allah'a sığındığınızda Cenab-ı Allah mutlaka sizi korur ve hiçbirisi zarar veremez. Bu birinci nokta. Şöyle bir bilgi var kitaplarımızda. Nahle Vadisi'nde Hazreti Peygamberimiz cinlerden biat alıyor. Bana iman edin diyor. Cin suresi bundan kısmen bahsediyor ve onlar Hazreti Peygamber'e iman ediyorlar. Cinler içerisinde de iman eden cinler var, inanmayan cinler var. Bir de münafık dediğimiz iki türlü hayat yaşamaya çalışan inanç itibariyle cinler vardır. Onların da ailesi var ama bizden daha uzun yaşarlar. Farkları odur. Daha uzun ömürleri olur. Onların da kendilerine göre düğünleri vardır. Kendi aralarında çoğalırlar. Erkeği var, dişisi vardır. Bizden avantajları daha hızlı hareket edebilirler. Değişik şekillere girebilirler ve insanların bulunduğu ortamda da yaşamakla beraber daha çok terk edilmiş olan yerlerde yaşarlar. Bunların kaynağı nerede dediklerimin tümünün kaynağı? Açın Kurtubi'yi, açın İbn Hacer'in kitaplarını, hadis kitaplarına bakınız. Cinlerle ilgili bilgiler yığınla mevcuttur ki ben onlardan seçerek hepsini ifade etmiyorum. Peki bunlar değişik kısımları, kategorileri var mıdır? Kategorileri var. Mesela insanlarla beraber yaşayanlara ummar diyorlar. Yani imara Arapça daire demek, bina demek, binada yaşayanlar anlamında.
Hocam korkalım mı bunları söylüyorsun? Bunları hocadan duymanız bir nuskacıdan, bir efendim cinlerle uğraşan bir insandan değil. Doğru olan kaynaktan duyunuz ki onları tanıyınız. Onlardan çekinmeyiniz. Onlar hakkında bilgi sahibi olunuz ki kimse onların adını kullanıp sizi istismar etmesin. Efendim, kötü karakterli olanlarına şeytan deniyor. Marit, kovulmuş, ateşle kovulmuş olan anlamında. Güçlü olanlarına da bu şekilde isim veriliyor. Şeytanın en güçlü olanına da ifrit diyorlar. Hani bazen kızıyoruz, ifrit gibi adam diyor. Yani böyle baş edilmez anlamında kullanılıyor. Bunlara da iblis, ifrit deniyor. Erkek olanlarına hubs deniyor. Şeytanların veya cinlerin. Onlardan korkmayın. Onlar konusunda rahat olunuz. Peki bunlar görüntülere girebilir, yani değişik hayvan şekillerine girebilirler mi? Değişik hayvanların şekillerine girebileceğini biz bazı hadislerden görebiliyoruz. Efendim, işte merkep gibi köy yerlerinde merkebi biliyoruz ne olduğunu. Köpek gibi bazı şekillere girebileceğini, ama bunlar milyonda, milyarda birdir. Endişeye bu anlamda gerek yok. Peki bunların yiyecekleri neler? Tirmizi'nin bir rivayeti var. Tirmizi'nin rivayetinde diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onların yiyecekleri, İbn Mesud'a dayanılan bir hadis bu. Kemikler, kemikler ve tezek diyoruz ya, hayvanların artığı anlamında tezek, onların yiyecekleridir diyor Hazreti Peygamber. Peki onlardan nasıl korunuruz? Yemekte filan. Yemeğe otururlar mı? Otururlar. Bismillahirrahmanirrahim demeseler bereket kalkmaz, kalmaz, kalmayabilir. Yemeği yerken disiplin güzel bir şey. Her şeyde disiplin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hristiyanlar yemekten önce dua ederler. Kendi dinlerinin gereğini yerine getirirler. Yemekten sonra bize veren Rabbimize şükran derler. Biz de duamızı yapmalıyız. Hazreti Peygamber gücümüz, kuvvetimiz olmadan bizi yediren, içiren Allah'a hamdolsun diye dua ederdi sonunda. Hatta başında bu dua yapardı. Bismillahirrahmanirrahim der ve yemeğini yerdi. Biz de bunu en güzel şekilde uygulamaya gayret edelim diyorum. Hazreti Cabir'in bir rivayeti var. Kişi evine girip yemeğini, yani sofraya otururlar mı? Kişi evine girip yemeğini yemeye başladığında besmele getirirse diyor Hazreti Cabir, Şeytan yanındakilerine dermiş ki burada bize yemek yok. Hadi bakayım pılı pırtı toplayınız, bu evi terk edelim. Peki, tamam hocam. Cinlerin varlığına inandık. Melek nasıl varsa cin de vardır. Melek güzelliği temsil eder, cin çoğu kez şerri temsil eder. Bize şu düşünce veriliyor. Hayatta da güzel ve çirkin vardır. Siz cinlerin en kötüleri olan şeytanlara değil, en güzel yaratık olan meleklere benzeyin ki melekleri de geçersiniz. İyi bir Müslüman melekleri geçebilir. Çünkü melekte nefis yok, bizde var. Nefsimize rağmen nefsimize esir olmaz. Temiz bir hayat yaşarsak melekleri geçebiliriz. Çünkü meleklerin tek gayesi var: Allah'a ibadet etmek. Bunun için programlanmış, yaratılmış. Nefsinin kötü duygularına engel olan bir insan melekleri geçebilir. Meleklerin büyüklerini değil ama sıradan melekleri geçebilir, daha mükemmel hale gelebilir. Bu nedenle insanların kamilleri meleklerin normallerinden üstündür demiş İslam alimleri. Bize bu ders veriliyor aslında. Şeytan ve iblisten uzak, meleklere yakın hale geliniz. Peki hocam, onlardan korkmaya gerek var mı? Hayır. Allah'a sığınırsak, temiz bir hayat yaşarsak, tedbirimizi alırsak, biz cinlerin hepsinin şerrinden Allah'a sığınmış oluruz. Bu cevaplandırmış oldum daha geç saate bırakmadan bu işi. Şimdi yeniden intiharla ilgili.